Ve kadın ya da erkek cinsel olarak reddedildiğinde, istenmiyor hale geldiğinde, ötekileştirildiğinde, uzaklaştırıldığında, eleştirildiğinde büyük incinme alanları oluşmaya başlıyor. Şu meşhur soru geliyor: benim burada ne işim var? Şimdi bir ilişki zaten tam burada can çekişmeye başlıyor. Yani ben burada ne yapıyorum ve benim burada ne işim var? Eğer cinsel olarak reddedilmiş kadın ya da erkekseniz şunu unutmayın. Reddedilen şey, yani karşınızdakinin reddettiği şey cinsellik. Siz değilsiniz. Götürdüğünüz teklif reddedildi, siz değil. Evet, uzunlamasına ve sürdürülebilir ilişki herkesin rüyası ve isteği. Kimse evlenirken boşanmak için elbette ki evlenmiyor. Her şeyin yolunda gideceğini ya da en azından ortalama olarak birbirimizi severek, sayarak devam edebileceğimizi öngörüyoruz. Böyle düşünüyoruz ve bu şekliyle başlatıyoruz. Buradan gidiyor. Fakat sonrasında ritüelleri var ilişkinin, rutinleri var. Çok güzel, bize güvende hissettiriyor bunların olması. Ama bir adım sonrasına gittiğimizde o zaten birbirimize alışkın olmuş olmanın getirdiği bir boş vermişlik, fazladan bir aslında istismar alanı oluşmaya başlıyor. Ve ihtiyaçlarımızı, ilişkinin ihtiyaçlarını da, kişisel ihtiyaçlarımızı da iyice küçümsemeye doğru gidiyoruz. Bunların başında ne var? Diyelim ki hiç kimse evleniyor ve evlendiği günkü gibi öylece kaskatı elbette ki kalmıyor. Herkes biçim değiştiriyor, doğası gereği ihtiyaçlarımız değişiyor, duruşumuz değişiyor, ideolojilerimiz esniyor, bazıları katılaşıyor, böyle bir yere geliyoruz. Biz bu kadar değişimin içerisindeyken bu ilişki bundan ne kadar etkileniyor? Biz değişiyoruz, bedensel olarak da değişiyoruz, yaş alıyoruz, zevklerimiz değişiyor, duruşumuz, üslubumuz değişiyor derken ilişkiye ne oluyor diye baktığımız zaman ilişkide de bazı şeyler oluyor. Mesela ilişkinin içerisinde en önemli gördüğümüz şeylerden biri bu zaten birbirine aşina olmanın getirdiği bir boş vermişlik alanının oluşması ve birbirini önemsemenin aslında hafife alınmaya başlaması. Bu ne demek? Mesela cinsel ihtiyaçlardan bahsedebiliriz. Yani birçok çift geliyor ve cinsel ihtiyaçları konusunda önemsenmediğini, boş verildiğini, flört alanının hani o birbirine jest yapma, beraber heyecanlanma, farklı şeyler deneme, deneyimleme, maceralarla ilişkiye can verme gibi alanın çok daraldığını, hatta bunun birbirlerine teklif ettiklerinde, yani hadi böyle bir şey yapalım mı, beraber şunu deneyelim mi ya da farklı bir yerde yemek yiyelim, birlikte işte el ele biraz yürüyüş yapalım gibi çok küçük heyecanlı deneyim tekliflerinde bile ya biz evliyiz zaten, yani daha ne istiyorsun, tamam, yani sen beni ben seni tercih ettik ve bu iş bitti, buraya kadardı gibi bir geri dönüşüm aldıklarını söylüyor bazı çiftler. Henüz vazgeçmemiş, yani bu bir ilişkinin içinde henüz yabancılaşma kısmına geçmek istemeyen ve ilişkisinde hala kalmak isteyenlerin yakınmaları var. Bu yakınmalar da belki bu video için bir zemin oluşturdu benim zihnimde. Mesela bu cinsel olarak reddedilme. Son dönemlerde oldukça denk geldiğim, rastladığım bir durum. Evli olduktan sonra hani birçok şeyin çok rutine bağlanması ve heyecansızlaşma, yani donuklaşma halinin hakim olması, Geçim sıkıntısı denilen o maalesef hayatı provoke eden o stresörün insanlarda zevk ve keyif alanlarını çok darbeliyor olmasıyla beraber bu uzaklaşma meydana gelmeye başlıyor ve insanlar ihtiyaçları dedikleri şeyden bile biraz uzaklaşmaya başlıyorlar. Bu ne hissettiriyor? Yani bu iki çift, iki eş, iki partner birbirini istemediğinde, yani cinsel olarak istemediğinde ne oluyor? Teması istememiş oluyor. Sıcaklığı ve samimiyeti de bir anlamda, yani tabii ki bütünüyle cinsellik bu demek değil ama içindeki önemli parçalardan bahsediyoruz. Onu da reddetmiş oluyor. Ve kadın ya da erkek cinsel olarak reddedildiğinde, istenmiyor hale geldiğinde, ötekileştirildiğinde, uzaklaştırıldığında, eleştirildiğinde, beğenilmediğinde ya da beğenilmediğini düşündüğünde buradan çıkarımla gerçekten çok büyük incinme alanları oluşmaya başlıyor. Ve bir adım sonrası da cinsel olarak sen beni istemiyorsan eğer, o zaman demek ki aramızda bir şey kalmamış. Yani o kopuş alanları yaratıyor. Cinsel isteksizlik ve birbirine karşı cinsel soğukluk kopuş alanları yaratıyor. Peki bunun bir adım sonrası ne? İnancınız, düşünceniz ya da doğrularınız, kurallarınız her neyse oraya doğru ilerlemeye başlıyorsunuz. Yani ya cinselliğin içinde hiç kalmamayı tercih ediyorsunuz ve diyorsunuz ki bu deneyimi, bu reddedildiğim alanda hiç yaşamayayım. Farklı kaçınma alanları yaratmaya başlıyorsunuz. Değişik değişik kaçınma alanları yaratmaya başlıyorsunuz. Bir şeylerin suyunu çıkarmaya başlıyorsunuz. Çok abartılı deşarj olma alanları yaratmaya başlıyorsunuz. İşte spor yapıyorsanız bunu çok abartıyorsunuz. Alışveriş yapıyorsanız bunu çok abartıyorsunuz. Yani biz hayatımızda cinsel olarak reddedildiğimiz ya da cinsel olarak olmayabilir, İlişkinin içerisinde kişiliğinizle, tercihlerinizle reddedildiğiniz, bütünlenemediğiniz, değişimlere kapalı olduğunuz alanlarda mutlaka kaçınma alanları yaratıyorsunuz. Yani bu oluyor. Bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra ne oluyor? Bu kaçınma alanlarını yarattıktan sonra bir bakıyoruz yine mutsuzuz. Yani evet, cinsellik ya da birliktelik ya da samimiyet ya da beraber kontratı imzaladıktan sonraki aşamalara ortaklıklar oluşturamıyorsak, yani beraber bakabildiğimiz, yan yana heyecanlanabildiğimiz şeyler çok azalmışsa o zaman şu meşhur soru geliyor. Benim burada ne işim var? Şimdi bir ilişki zaten tam burada iyice can çekişmeye başlıyor. Yani ben burada ne yapıyorum ve benim burada ne işim var? Hemen bu zihnimizde bu soruları fark edelim. Bu soruları fark ettikten sonra, bu anlam yoksunluğu ve boşluğu fark ettikten sonra yapacağımız en önemli şeylerden bir tanesi, bir teklif olarak, hani bir uzun yıllardır çiftlerle danışmanlık alanında olan biri olarak şunu söyleyebilirim. Bu can çekişmeleri bir fark etmemiz gerekiyor. Yani hakikaten bir ihtiyacım var ve bu ihtiyaçtan yoksun bırakıldığım yerler var ya da benim bunu başka türlü seslendirmem gerekiyor. Yani ihtiyacımı karşılayamayabilirim ama bu karşılanmamış ihtiyacı karşılanmamış biri olarak hayat bana ne teklif ediyor, ne çıkıyor karşıma? Şimdi bir tanesi, şimdi uyum her zaman <laughs> iyi bir şey değil tabii ki. Yani bazen de her şeye uyum sağlıyor olmak ilişkinin değişim alanını kapatmak anlamına geliyor. Erkek istemedi, kadın istemedi, şu değişime de kapalı, buna da kapalı, bu teklifime de reddetti, bu teklifim de onun için uyumlu değil dediğimiz zaman, tamam hepsine tamam dediğimiz zaman da aslında birincisi ihtiyaçlarımızı küçümsemiş oluyoruz. İkincisi de İlişkinin esneyebilecek, değişime açılabilecek alanları var. Oraları kapatmış oluyoruz. O yüzden yapacağımız şey, bir teklif götürdüğünüzde, şimdi mesela cinsel olarak gittiniz eşinizle böyle bir şey yaşamak istediğinizi söylediniz. Eşiniz de bu konuda daha sert durduğunu, buna ihtiyaç hissetmediğini ya da bunu erteleyebileceğini, gereksiz olduğunu ya da ne bileyim birçok şey duyuyorum. Bir şey söylediğini farz edelim. Böyle bir durumda bunun sizin için önemli olduğunu altını çok daha belirgin bir şekilde çizmekten çekinmemelisiniz. Çünkü her zaman da karşılıklı ihtiyaçlarımızın tam aynı frekansta birbirini çekmesi de gerekmiyor. Bazen çiftlerden biri daha istekli olabilir bazı şeyler için. Daha arzulu bir karakteri, mizacı olabilir. Diğeri ise biraz daha çekimser, daha kolay erteleyebilir, hazlarından kolay vazgeçebilir bir kişiliğe sahip olabilir. Ama burada önemli olan karşımdaki kişinin ya da sizin karşınızdaki kişinin ihtiyacını görebiliyor olmanız. Erteliyorsanız bile bunu bir özürle, bir nezaketle, bir kibarlıkla yapıyor olmanız çok önemli. Hiç değilse bağları zedelememek adına. Neden cinsellik örneğini verdim? Çünkü en fazla karşılaşılanlardan biri bu olduğu için. Buralarda yollarımız ayrılmaya başlıyor. Çünkü herhangi biriyle bir evi paylaşabilir, bir hayatı yaşayabilirsiniz. Birçok aksaklıkla karşılaşabilirsiniz. Ama çoğunlukla bu aksaklıkların içerisinde cinsel problemler <laughs> yoktur. Fakat evliliğin en önemli kısımlarından, yani özel parçalarından biri olduğu için, bu ortaklığın özel parçalarından biri olduğu için, cinsellik alanı evliliğin içerisinde böyle bir unik bir parça olduğu için, özel bir parça olduğu için buralardaki tahribat alanı size şu soruyu çok kolay sorduruyor. Benim burada ne işim var? Dolayısıyla cinsiyetiniz ya da cinselliğiniz üzerinden küçümsendiğiniz bir ilişkinin içerisinde özgün durabilmek, sağlam ve güçlü durabilmek o kadar kolay bir şey değil. Bu. İkincisi de şunun altını çizelim. Eğer cinsel olarak reddedilmiş kadın ya da erkekseniz, bu da sıklıkla başınıza geliyorsa şunu unutmayın. Reddedilen şey, yani karşınızdakinin reddettiği şey cinsellik. Siz değilsiniz. Götürdüğünüz teklif reddedildi, siz değil. Dolayısıyla burada bunu kişiselleştirmeden durmak biraz daha bizim konuyla ilgili incinme ve küçümsenme gibi algılama kısmını daha sağlıklı bir yerde tutacak. Siz incinmek ve kırılmak zorunda değilsiniz. Çünkü reddedilen siz değilsiniz. Götürdüğünüz teklif reddedilmiş oluyor. Daha sağlıklı, daha nitelikli evlilik ilişkileri için videolarımıza devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Burayı birlikte ilerletebilmek için bir hareket etmiş oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.